Temmuz ayı Kıbrıs Türk halkının geleceğini belirleyen ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu sağlayan tarihsel dönüm noktalarından oluşan anlamlı, coşkulu, onurlu kutlamaların yapıldığı bir aydır. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört ise Barış ve Özgürlük Bayramı'dır. Kıbrıs Türk halkı için tarihi bir gündür. Sahip olduğu jeopolitik ve jeostratejik konumunun getirmiş olduğu önem, Kıbrıs'ı İyonlar ve Mikenlerden itibaren Bizans, Selçuklu, Memlük, Venedik ve Osmanlı gibi çeşitli medeniyetlere tarih boyunca ev sahipliği yapmıştır. Bu sebeple de pek çok mücadelenin de ortak noktası olmuştur. Kıbrıs Adası, Osmanlı İmparatorluğu tarafından bin beş yüz yetmiş bir yılında fethedilmesinden on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğine kadar Türklerin egemenliğinde kalmıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında başlayan Osmanlı-Rus Savaşı sırasında İngilizlerin ittifak teklifini kabul etmek zorunda kalan Osmanlı Devleti, adayı yapılan anlaşma ile İngilizlere devretmiştir. Ada, yönetiminin Türklerin elinden çıkmasından sonra güven ve huzur ortamından uzaklaşmış, bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren Rumların adayı Yunanistan ile birleştirmek isteyen yasa dışı E O K A terör örgütünün hedefi olmuştur. Rumların uluslararası alanda gösterdikleri faaliyetler özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren kanlı çatışmalara dönüşmüştür. Toplu katliamlar yapılmaya başlanmıştır. Rumlar Kıbrıslı Türkleri topluca öldürüp gömmüşlerdir. Tek tek Türk köylerini yok etmişlerdir. Rumların amacı Türk nüfusunu azaltmak ya da Türkleri göçe zorlamak olmuştur. bin dokuz yüz altmış üç aralığında Kanlı Noel olayları olarak adlandırılan saldırılar düzenlemişlerdir. Bu saldırılar Rumların yedi Ağustos'ta Erenköy'deki Türkleri katletmeleriyle devam etmiştir. Kıbrıslı Türkler ise bu katliamlara kanları ve canları pahasına direniş göstermişlerdir. Nihayet sekiz Ağustos sabahı Türkiye Cumhuriyeti Devleti uçaklarıyla olaya müdahil olmuştur. Bu harekatta esasında uçağı vurulan ancak paraşütle inmeyi başardıktan sonra yaralı olarak Rumlara esir düşen pilot yüzbaşı Cengiztopel şehit edilmiştir. Türkiye'nin Kıbrıs'a yaptığı bu uyarı uçuşu sayesinde Kıbrıs halkı büyük bir soykırımdan kurtulmuştur. Bu uyarı uçuşu sayesinde Londra'da başlayan görüşmeler bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar ise sonuç vermemiştir. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Yunanistan'a bağlı subayların yönetimindeki Ulusal Muhafız Gücü Kuvvetleri bir hükümet darbesi yaparak Kıbrıs'ta Yunan Cumhuriyeti ilan edildiğini açıklamıştır.
yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelindiğinde Türk Silahlı Kuvvetleri Uluslararası Garanti Antlaşması'nın dördüncü maddesine dayanarak Kıbrıs'ta barışı sağlamak, Rum darbecilerin bozduğu anayasal düzeni yeniden kurmak, Türk toplumunun can ve mal güvenliğini sağlamak için Türk Barış Harekatı'na sabahın erken saatlerinde başlamışlardır. Başbakan Ecevit'in yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği demeçte "Kimse Kıbrıs'taki kargaşayı fırsat bilip haklarımıza dokunmaya kalkışmasın" demiş ve A B D ve İngiltere'nin ikazlarına boyun eğmemiştir. Rauf Denktaş'a eski hikayeleri anlatan dedesi Mehmet Efendi, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında göklerdeki Türk bayrağının yerine İngiliz bayrağının yükselmesini görmüştür. Rauf Denktaş, dedesinin "Osmanlı yamandı, gittiler fakat tekrar dönecekler. Ben göremeyeceğim ama sizler şahit olacaksınız" sözlerini hiç unutmamıştır. Gerçekten de Mehmet Efendi'nin bahsettiği o çılgın Türkler gelmiştir. Rumları hiç ummadıkları yerden vurmuşlardır. Rumların altı ayda bile aşılamayacağını düşündükleri beş parmak dağlarına koskoca bir tankı çıkartabilecek olan da o çılgın Türkler olmuştur. Bugün o tank hala olduğu yerde durmaktadır ve turizme açılmıştır. Kıbrıs Barış Harekatı sayesinde Kıbrıs'ta Türk soykırımı engellenmiş ve adada Türk milletinin bekası korunmuştur. Bu harekatla ilgili yaşanan daha pek çok bunu ancak bir Türk yapar dedirten olaylar meydana gelmiştir. Bunlardan bir diğeri de Maraş şehrinde yaşananlardır. Bugün hayalet şehir olarak da bilinen bu yerde yetmişli yıllarda onar katlı oteller yer almaktaydı. Harekattan haberdar olan İngiliz kraliçesi Maraş şehrine dokunmayın diye haber göndermiştir. Çünkü kendisinin burada bir yazlığı bulunmaktadır. Dönemin Genelkurmay Başkanı anlayış gösterip her ne kadar tamam demişse de bir Türk subay emre karşı gelmiş ve şehre girmiştir. Bugün hala bin dokuz yüz yetmiş dörtte yaşananlar olduğu gibi kalmıştır. Kaçışan insanlar, sarmaşıklara bürünmüş yıkılan binalar, vinçler, oteller. Şehir o günleri bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana her gün yaşamaya devam etmektedir. Kıbrıs Barış Harekatı ile ilgili yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli Bozkurt Gazetesi'nde yer alan Bir Asırlık Hasret Bitti başlıklı haberde Kıbrıs Türk'ünün özgürlüğe kavuşmasının Türk milletini mutlu kıldığı belirtilmiştir. Bir asırlık hasretin bittiği ve Kıbrıs Türk'ünün bir daha karanlık günlere dönmemek üzere aydınlığa kavuştuğu şeklindeki açıklamaları Kıbrıs Türklerinin ne kadar zor durumda olduklarını göstermiştir. Başbakan Ecevit yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'ne yaptığı bir açıklamasında Kıbrıs Barış Harekatı'nda elli yedi şehit verdiğimizi, iki yüz kırk iki askerimizin kayıp olduğunu ve altı yüz esir Rum askerinin Mersin'e getirildiğini ifade etmiştir. Yapılan Kıbrıs Barış Harekatı sayesinde adada yaşayan Rumların Kıbrıs Türkleri üzerindeki can ve mal güvenliği ve temel haklar konusundaki ihlalleri son bulmuş Ve yirmi iki Temmuz akşamı Türkiye Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı ateşkes kararı kabul edilmiştir. Ateşkes kararı sonrasında Türkiye, İngiltere ve Yunanistan Dışişleri Bakanları yirmi beş otuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihleri arasında Cenevre'de konferansta bir araya gelmişlerdir. Türk tarafının istekleri doğrultusunda alınan kararlar konferansta kabul edilmiştir. Bunlardan birisi Kıbrıs Türk toplumu ile Kıbrıs Rum toplumu olmak üzere iki otonom idarenin varlığı idi. sekiz Ağustos'ta ikinci Cenevre Konferansı'nın yapıldığı esnada Kıbrıs Rumları ilk konferansta alınan kararları yerine getirmedikleri gibi Yunan Rum güçleri Türk köylerine saldırılarını sürdürmüşlerdir. Bunun yanında ikinci konferansta yaşanan bazı masa başı oyunlarıyla oyalama taktiği izlemesi Türkiye'ye Yunan-Rum ikilisiyle anlaşmanın mümkün olmayacağını göstermiştir. Bunun üzerine Türkiye yeniden harekat kararı almıştır. on dört on altı Ağustos tarihleri arasında süren ikinci harekat sonrasında bir taraftan Magosa'ya, diğer taraftan Lefke'ye ulaşılarak Türk tarafının sınırları çizilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte Makaryos'un adaya dönüşü nedeniyle Denktaş buna tepki göstererek Makaryos'un meşruiyetini kaybettiğini, tescil için ise ayrı devlet kurulması gerektiğini söylemiştir. Rauf Denktaş'ın bu önerisi o günkü hükümet tarafından kabul edilmemiştir. Bunun sonucunda Denktaş, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin ilanını sağlamıştır. Yeni kurulan Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin başkanlığı ve meclis başkanlığı görevlerine getirilmiştir. Başbakan Sadi Irmak'ın bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Güneş Gazetesi'ne verdiği "Dünyada ikinci Türk Cumhuriyeti olan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edilmiştir" başlıklı demeçte Kıbrıs Federal Türk Cumhuriyeti'nin kurulduğunu ve Cumhuriyet'in ilan gerekçesinin bin dokuz yüz altmış Anayasası'nın Türklere tanıdığı hakların tekrar kazanılmasını sağlamak olduğunu açıklamıştır. Kıbrıs Türkleri Federe Devlet Anayasası uyarınca yirmi Haziran bin dokuz yüz yetmiş altı günü yapılan ilk genel seçiminde Ulusal Birlik Partisi'nin adayı Rauf Denktaş oyların yarıdan fazlasını alarak devlet başkanlığına seçilmiş ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de kurucusu olmuştur.